İyi günler, işte siparişleriniz. Ah, teşekkürler Bay Yükleyici. Şimdi bakalım benim kutumda ne varmış. Ah, pembe paspas. Mükemmel canım, evime ağları göz kamaştırıcı bir şekilde temizlemek için kesinlikle bana uygun. Ah, ne büyük bir örümcek. Umarım bu kadar korkudan saçlarım beyaz olmamış. Oh hayır, bu büyük bir örümcek. Of, of, şimdi burada otur canavar. Şimdi tüm örümcekleri elektrikli süpürge hapishanesine götüreceğim. Peki bana ne koydular? Ah, lastik eldivenler. Pekala, şimdi gelecekteki hayalimdeki evdeki çöpleri temizleyeceğim. Ağlar gitsin, harika. Vay canına kim? Ne? Evet, ben vay canına ne olduğunu biliyorum. Bu pembe halı bana çok yakışıyor. Ama ona evin etrafını sarmak için ihtiyacım var. Bu yüzden bir zımbalayıcıyı alıp evi inanılmaz yumuşak pembe halıya kaplamaya başlıyorum. Bu rengi çok beğendim. Yeni pembe tarzım mükemmel bir şekilde vurguluyor. Aa, biliyorum. Çok iyi. Şimdi ise saçınızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Ama benimkine değil, evinkine. Her zaman güzel olabilmek için kendime yaptığım bakımı aynısını yapacağım ona. O, peki kim orada ne yaptı? Oo, pembe bir yün parçası. Ama baksanıza benim Pringles yemeklerimin tenekelerine. Onları boşuna toplamadım bu kadar zamandır. Onlara tam bu için ihtiyacım var. Ve bu arada en sevdiğim mavi jelibon harika olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Oreo'yu kutuya koyacağım. Mükemmel. Baksanıza bu bayrağa. Ay Mia, ne yapıyorsun? Aa, ben mi? Balonları şişiriyorum. Bu sarı balonlar evimin tasarımı için harika olacak. Her şeyi şişirmeniz gerekiyor. Tüm balonları havaya uçurmanız gerekiyor. Böylece burada bir ev yeterli olacak. Ah, çok yoruldum. Oo, iyi misin? İyiyim. Anneciğim. Evi dekore etmeyi çok istedim. Tamam, aşağıdan başlayacağım ve en tepeye gideceğim. Bu sarı balonlar bana uzun sosisleri hatırlatıyor. Çok komik görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Muzlar çok lezzetli ama daha fazlasına ihtiyacım var. Bir delik açıyoruz. Ve içine bir muz koyuyoruz. Harika. Şimdi her şeyi sulayıp bekliyoruz. Vay canına, ne kadar havalı bir ağacım büyüdü. İşte benim en sevdiğim muzlar geliyor. Tamam, burada kesinlikle dinlenebileceğim bir sandalyeye ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi ise dinlenelim.
Vay be, muzlar. Sanırım birkaç tane yersem komşum için bir sakıncası olmaz. Ne yapıyorsun burada? Hayır, yiyemezsin. Oh, tamamdır. Yakaladı beni. Pekala, acilen bahçeme bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, benim arabam var ama nerede kullanacağım? Şimdi büyük bir yarış pisti toplayacağım. Evet, burada ve burada. Hazır. Ne kadar havalı. Mükemmel. Ah, tamam erkekler, hep aynısınız. Aa, bu çocuk oyuncakları mı? Ama burada daha ilginç bir şey var. Küçük bir alet seti ve salıncaklarımın parçaları var. Tek yapmam gereken toplamak. Şimdi 2 saniyede hallettim. Hazır pembe salıncaklarım burada. Tek boynuzlu bebeğim oynayabilir. Şimdi ise posta kutusunun kesinlikle eksik olduğunu biliyorum. Vay be! Benim de posta kutusuna ihtiyacım var. Farklı ülkelerden arkadaşlarım bana sık sık yazıyorlar. Onu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Çiçeği boyaya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Oo, biliyorum ne yapacağımı. Tanışın, su aygırı Bob. Pastalarımı o koruyacak. Herkese merhaba, ben postacı Sam ve size posta getirdim. Ne kadar güneşli bir posta kutunuz var hanımefendi. İşte mektubunuz. İyi günler Biden. Size de bir mektup getirdim. Aa, bu ne böyle? Aa, beni ısırdı. Sana mektup getirmeyeceğim asla. Aman tanrım anneciğim, burası çok güzel. Merhaba güzellik. Aa. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Bu biraz iyi olmadı. İşte mektubunuz evrenimin hanımefendisi. Aa, teşekkürler. Gitmem gerekiyor. Arabalarım beni memnun etmiyorlar. Of ya. Tabii ya. Ben daha evde hiçbir şey yapmadım ki. Hayalimdeki odayı hemen yapmalıyız. Aa, burası ne kadar boş. Kesinlikle burada havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve duvarlardan başlayacağım. Mavi boya duvarlarda mükemmel görünecek. Şimdi her şeyi boyayacağız. Vay be, aslında boyama işini bayağı sevdim. Ondan sonra aynen halı. Yumuşak bulmacalar gerçek bir erkeğin odasında kesinlikle etkileyici görünecek. Çok havalı. Ve eksik olan tabii ki oyuncaklarım. İşte buradalar. Pekala. Her şeyi asalım. Oh. Evet, harika oyuncağım da Huggy Wuggy'yi unutuyordum neredeyse. Hazır.
Baksanıza bu Minecraft oyuncaklarına. Ve şimdi bu domuzcuk. Oh, işte bu da masa yerinde mükemmel olacak. Oo, onun üzerine zaten koyacağım bir şey var. Hamsterim için bir ev. Benim küçük hamsterim Pete. Aa, tanışın onunla, benimle birlikte yaşayacak. Sandalye benim için ve görünüşe göre her şey hazır. Süper. Ama şimdi dinlenip küçük arkadaşımla biraz eğlenebiliriz. Bana oyunlarda şans getiriyor. Hayalimdeki odam oldu. Çok mutluyum. Bu inanılmaz derecede havalı. Ah, ben de odamı dengemi donatmak istiyorum. Ama önce tırnaklarımla ilgileneceğim. Ah, bu pembe tırnaklar herkesi delirtecek. Hey, duvarlar neden bu kadar korkunç beyaz? Böyle olmaz. Acilen, acilen pembeye boyuyoruz. Aa, ne kadar tatlı. Şimdi tüm odaya kalpler çizdik. Sana da al. Aa, boyadık. Mükemmel odam. Ah, bu boş bir zemin mi? Vay be, berbat. Şimdi pembe halı çok moda. Birkaç kalp ve güzel bir led ışık gereksiz olmayacak. Harika. Herkese tatlı öpücükler gönderiyorum. Ha, bu da ne böyle? Bu süper uzun kolları olan pembe bir zürafa. Aşağı eserim. Yes. Mükemmel. Bu masa burada harika olacak. Tam da eşyalarımı koyacak yerim yoktu. Ama burada aynalı güzel bir masa olacak. Böylece her gün güzel olabileceğim. O makyajımı yenilemeliyim. Muhteşem. Saçlarım yumuşacık ve iyi bir parfüm başarının anahtarıdır. Bu yüzden bol bol püskürtelim. Harika odam var ve işte kediciğim. Dünyadaki en tatlı kedicik. Bu beyaz duvarlar beni üzüyor aslında. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor ve benim harika bir fikrim var. Öncelikle duvarları sarıya boyayalım. Böylece daha parlak ve pozitif hale gelelim. Boyayı döküyoruz ve bir ruloyu daldırıyoruz. Duvarları boyamayı severim. Şimdi güneş çizeceğim. Size iyilik ışınları ve gülümsemeler gönderiyor. Biraz daha. Güzellik. Harika. Mükemmel sarı. Sizi de boyayacağım. Harika. Duvar hazır. Her şey sarı. Aa, bir dakika. Baksanıza zemine. Aa, o biraz daha kum istiyor. Plaj kumuna bayılıyorum. Çok yumuşak ve sıcacık.
Hadi biraz daha ekleyelim. Mükemmel oldu. Şimdi ise duvarlara posterler de yapıştırıyorum. Ya işte burada ve burada. Bunların çiçeğim de havalı ve ördeklerim. Baksanıza, bak bak. Aa, çok tatlı ve yumuşacık. Tamamdır. Burada bir masa olacak.
Okay.
Ve o harika görünüyor.
Duh.
Ayrıca küçük bir sandalyeye de ihtiyacım var. Bu sarı şişme simit mükemmel uyum sağlayacak. Harika. Burası o kadar havalı ki ukulele oynamak bile istedim. Nasıl oldu? Aa, biraz daha. Mükemmel. Ve sevgili evcil hayvanımın fotoğrafı çok tatlı, ona bayılıyorum.
Hey.
Bu arada Richie'nin kendisi nerede? Gel buraya tatlım. Merhaba. Hadi oynayalım. Birlikte söyleyelim. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın.
Okay.
Acaba kapakların altında ne var? Mia'da corn dog var. Ne kadar havalı. Jane'de ne var? Aa, hayır, bu köpek kemiği mi? <laughs> Jane kalbinde köpek olduğunu bilmiyordu. Hadi Mia başlasın. Seve seve. Şimdi çikolatanın tadına bakacağım. Bu iştah açıcı görünüyor. Vay canına, peynir ne kadar lezzetli uzanıyor. Bayıldım. Bir tane corn dog'u yedim zaten. İkincisinin sırası. Aa, şimdi sizi de yiyeceğim. Aa, ne kadar iştah açıcısınız. Aslında çikolata ve peynir mükemmel ikili. Böylesine hiç düşünmemiştim. Bayıldım. Jane, devam edebilirsin. Evet, hiç de istemiyorum. Bu köpek kemiği çok tatsız görünüyor. Çikolatanın bile ona yardım edebileceğini sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Yeter bu kadar. O çok sert. Onu ısırmak hiç istemiyorum. Ah, biliyorum. Molly, gel buraya. Kemiği sevdin mi? Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Yeni tatları bekliyoruz. Hadi bu sefer Jane açsın. Peki ne olacak? Vay canına, bunlar poke çubukları. Çok parlaklar. Mia, sen de aç. Bakalım altında ne var? Vay canına, bu kereviz. Önce ben başlayacağım. Burada çok lezzetli bir çubuğum var. Gördün mü? Nasıl yapabilirim? Sen böyle yapamazsın.
Yes!
Biraz daha istiyorum. Tüm çubuklar farklı renklerde. Bu çok havalı.
Her şeyi sonuna kadar yemek istiyorum. Mia, ağzıma böyle bakma, salyalarını akıtıyorsun. Oh, tabii ki bir çubuk çalacağım. Hey, paylaşmayacağım. Tatlarım benim için yeterli değil. Her şeyi kendim yemek istiyorum. Şimdi tüm çubukları çikolataya batırmanın zamanı geldi. Vay canına, ne kadar çok. Çikolata yeri çok güzel kaplanıyorlar. Nefis. Bayıldım. Tamamdır Mia, devam edebilirsin. Ben doydum. Tamam, öyle olsun. Bu kereviz çok korkunç görünüyor. Onu nasıl yiyeceğim ve çikolataya nasıl dolduracağım? Tamam, bununla başlayacağım. Çikolatanın içinde bile berbat görünüyor. Tadı berbat resmen. Tamam. Onu çabucak batırmalıyım çikolataya. Çabucak bitmesi için. Tüm gücümü toparlıyorum ve yemeye başlıyorum. Kendimi bir inek gibi hissediyorum. Çimenlerde ot yiyormuşum gibi sanki. Çikolata ya da kurabiye alsam. Bir parça kaldı. Hazır. Aa, hayır, biraz kötü oldum. Aferin sana Mia. Şimdi ne aldınız? Hadi açın kapakları. Vay canına, bu McDonald's harika. Peki Mia'da ne var? Oh, sarımsak, iğrenç. Hadi Jane başlasın. Kesinlikle daha lezzetli bir şeyleri var. Şimdi Happy Meal'imi çok güzelce göstereceğim size. İçinde pek nefis şeyler var. Burada burger var. Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Ve hatta patates kızartması da var. Nefis. Ben de istiyorum. Tamamdır. Başka bir şey de var. Vay canına. Dondurma ne kadar güzel. Her şey çok iştah açıcı görünüyor. Daha hızlıca burgerin tadına bakmalıyım. Ne var? Tamam öyle olsun. Şimdi çikolataya daldıracağım. Umarım çikolatada bile burger lezzetli olur. Şimdi öğreneceğim. Vay canına. O gerçekten lezzetli. Çok sevdim. Şimdi ise patates zamanı. Bence çikolata kesinlikle onu mahvetmeyecek. Bir tanesini deneyelim.
Vay be, nefis. Ben de bir tane alabilir miyim? Sadece bir tanecik. Oley! Teşekkürler Jane. Çikolatada patates denemeyi o kadar hayal ettim ki. Vay canına, bayıldım. Harika bir fikrim var. Her seferinde bir patates batırmayacağım. Tüm patatesleri bir kere de çeşmeye koyacağım. Böylece tamamen çikolatayla kaplanacak. Harika görünüyor. Nefis. McDonald's'ta neden patatesi çikolatayla servis etmiyorlar? Onlara kesinlikle lezzetli olduğunu söylemeliyim. Evet, aynen öyle, anladım. Övünmeyi kes artık. Bekle, bende biraz dondurma kaldı. İşte o kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olacak çikolatayla. Harika. Bu çok lezzetli. Sonuçta sonunda bir külah dondurma yemek çok iyi karardı. Mia, sıra sende. Sarımsak mı? Ya çoktan unutmuşum onu ama istemiyorum. Of, tamam. Çikolatayla denemem gerekecek.
Oh my God.
Ay, tadı ne kadar kötü. Kesinlikle daha fazla çikolataya ihtiyacım var. Ne? Buna bakmak bile istemiyorum. Vay be, bu iğrenç bir şeydi ama başardım. Kendimden memnunum ama karnım böyle böyle yemeğinden hiç memnun değil. Ups, üzgünüm Jane. Gerçekten çok kötü mü kokuyor? Bakalım kabaklarınızın altında ne var? Hadi açın Jane. Vay canına, bunlar yüzük şeklinde lollipop. Hadi tak eline ve çikolataya daldır. Vay canına, bu yüzükler bana çok yakışıyor. Mia nasıl olmuş? Gerçekten güzel değil mi? Ve çikolataya batırmalıyım. Harika. Çikolata ve lollipop çok lezzetli olmalı eminim. Haklıydın. Özellikle her birini ayrı ayrı yalarsanız. Şimdi bakalım bende ne var. Vay canına, bu Cheetos. Ama acıymış. Cheetos'u severim ama acı olduğunda değil. Acıyı 10 puanlık bir ölçekte değerlendirmek için sadece bir tane Cheetos'unu denemek istiyorum. Hiç de acı değilmiş. Bence aynı anda birkaç tanesini denemeliyim. Bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte böyle. Vay canına, bu Cheetos'lar çikolatada çok iştah açıcı görünüyor. Nefis. Her şeyi yemeliyim.
Ne kadar lezzetli. Vay canına. İşte acı hissediyorum. Jane, bunun acı olduğunu hiç bilmiyordum. Tutamıyorum. Dikkat et. Mia yeter. Hayır. Tamamen kömür içindeyim. Oh, hayır. Hala yanıyor. Çikolata içmeliyim. Yaşasın. Bana yardım etti. Daha fazla içmem gerekiyor. Oh, hayır. Sanırım her şey bitti. Ama acı hissetmiyorum. Peki şimdi kapağın altında ne olacak? Aynı anda açıyorsunuz. Vay canına, çok lezzetli bir karpuz var. Mia çok şanslısın ama Jane'de ne var? Oh, hayır, bu brokoli jölesi iğrenç bir şey. Hadi Jane başlasın. Of, tamam. Şimdi çikolatasız tadına bakacağım. İğrenç. Kaşıkla küçük bir parça alacağım. Iy, jölesi bile korkunç. Umarım çikolatayla biraz daha az korkunç olur. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Şimdi deneyelim. Iy, İğrenç. Ama çikolatayla katlanabilir. Tamam, bunu bir an önce unutmak için bu brokoli tadında jölemi çabucak yemeliyim. Ay, çikolatayla biraz yiyebilirim. Başarabilirim. Birkaç parça kaldı. Biraz daha. Iy, en korkunç parçası kaldı brokolinin. Burada bir sürü çikolata ihtiyacım var. Ay, iğrenç resmen. Hiç hoşuma gitmedi. Oley, sonunda ben karpuzlu çikolatamı yiyebilirim. Daha doğrusu çikolatalı karpuzu ve tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Biraz daha istiyorum ve biraz daha. Daha fazlasına ihtiyacım var. Nefis bir şey. Hadi benim güzel karpuzlarım. Çikolataya. Leziz. Aa, çekirdekleri hiç düşünmemişim. Onları tükürmem gerekiyor. Mia bana değil ama. Dur artık, tohum makineli tüfeğini durdur. Hepsi bu kadar mı? Ya bir sürü çekirdek ve yüzüme benziyor aslında. Hadi kapakları yine açalım. Bu sefer ne aldınız? Vay canına. Bu çok lezzetli bir kahvaltılık. Jane'de ne var? Vay canına, bunlar çiğ yumurtalar, kabus. Oley, ben şanslıyım. Şimdi tadına bakacağım. Batırıyorum. Harika bir şey. Bunlar mısır gevreği. Bir harika bir fikrim var. Sütüm yok ama çikolatam var. Çikolatalı mısır gevreği yiyeceğim. Kesinlikle lezzetli olmalı.
Wow.
Vay canına, bu gerçekten leziz bir şey. Sen kesinlikle bir gün bunun tadına bakmalısın. Tabağı yalamaya bile hazırım. Bende ise çiğ yumurta mı var? Peki onları çikolatayla nasıl yiyebilirim ya? Yumurtadan çikolatayı yalarsınız aslında lezzetli olur. Ama ısırırsam ne olur? Ay, iğrenç. Çiğ yumurta berbat bir şey resmen. Hiç sevmedim. Aklıma harika bir fikir geldi. Mia, bana tabağını ödünç verir misin? Teşekkürler. Şimdi tüm yumurtaları böyle içine kıracağım. Ve şimdi çikolata çeşmesinin yanına götüreceğim. Kaseyi çikolatayla dolduracağım. Ve şimdi her şeyi bir çırpma teliyle karıştırıyoruz. Mükemmel. Deneyelim. Vay canına, leziz. Bunu tamamen içmeye hazırım. Mia, bu çok lezzetli. Neden böylesini denemedim daha önce? Jane, bıyıkların çok güzel. <laughs> Son tur kaldı. Çabucak açın kapakları. Vay canına, Mia'da popet var. Ne kadar güzel. Çabuk denemeli. Jelibondan mı? Havalı bir şey. İlk kez böyle bir şey yiyeceğim. Çabucak denemeliyim. Ama öncelikle bakalım Jane'de ne var? Iy, bunlar tavuk pençeleri. Jane, önce ben başlasam iyi olur. Şimdi bu jelibonlu popetin tadına bakacağım. Çikolatayla kesinlikle gerçekten leziz olacak. Deniyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu inanılmaz resmen. Son bir dilim kaldı. Nefis. Şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Şimdi mi? Tamam, öyle olsun. Hadi bakalım, bu tavuk pençeleri çok korkutucu görünüyor. Umarım çikolata onları daha çekici kılar. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. İğrenç. Bu bacağın pençeleri çok uzun. Ay, en azından ayak yemiyorum ama bakması bile iğrenç. Vay canına Jane, aferin sana. Kasenin geri kalanını yemeye devam ediyor ve hepsi bu kadar. Çikolataya daldırıyor. Bu pençeler iğrenç ve bir zamanlarda yerde yürüyordular. Birazcık kaldı. Birkaç dilim. Daha fazla yapamam. Millet iğrenç bir şey. Ah, iyiyim.